Merhaba Lancelot oyuncuları, size Ağ Stoğu'ndan bahsedeceğim. Nokta puan menüsünden üretim tarifini alarak Trader menüsünden üretebileceğiniz bu eşya ile çantanızda bulunan ağları stoklayabilirsiniz arkadaşlar. Nokta puan yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan craft menüsünden ağ stoğu 250 puandır arkadaşlar. Ağ stoğunu aldıktan sonra sizin çantanıza bir tane belge geliyor. Ben aldım, daha demin o belgeyi kullandım. Bu belge arkadaşlar, bunu Tailor arkadaşlar alacak. Belgeye çift tıkladıktan sonra ağ stoğunu yapmayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Bu belgeyi almadan önce Tailor menüsünden Others'a gelirseniz buradaki ağ stoğu göremezsiniz arkadaşlar. O yüzden dolayı ilk önce belgeye çift tıklayıp yeteneği öğreniyoruz ve daha sonrasında Other'dan ağ stoğu yapıyoruz arkadaşlar. Ağ stoğu yapmak için 100 tailoring, 2 adet balık ağı, 10 adet rope ve 2 adet log gerekmektedir arkadaşlar. Benim çantamda ağ stoğu var arkadaşlar. Çantanızdaki ağları, benim şu anda çantamda 2 adet var. Sizde 20 tane olabilir, 30 tane olabilir. Artık size kalmış bir şey. Ağ stoğuna çift tıkladığınız zaman arkadaşlar, bakın şu anda stok yok gösteriyor. Çift tıkladığınız zaman çantanızdaki ağları otomatikman stoğa ekliyor arkadaşlar. Zaten üstüne tek tıkladığınız zaman da stoğunuzu gösteriyor. Ağ stoğu sistemi bu şekildedir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim.